Odatv YouTube kanalında Papa suikastını gerçekleştiren isim Mehmet Ali Ağca ile birlikteyiz.
Orası halka açık. Adam orada giderken kurşunu atıyorsun. Olağanüstü bir şey. Bana yardımı yapan arkadaşlarım oldu. En önemlisi Abdullah Çatlı kardeşim. Ben İtalya'ya uçakla girdim, arabayla girdim, gemiyle girdim. Ya bir bisikletle girmediğim kaldı. 50 tane belge var elimde. Bunu ispat edebilecek. Papa birçok kimseyi rahatsız ediyordu. Bunun emri de kimden geldi biliyor musun? Beyaz Saray'dan. Bu olayı dediler Kremlin'in üzerine yıkalım. Ya şimdi İtalyan istihbaratı tespit etti de dokunmadı mı dersen Ronald Reagan ve Polonyalı antikomünist Papa beraber karar verdiler buna.
Bu tuzak için evet dediniz mi?
Evet, tabii ki evet dedim. Bana iyi, bana göre hava hoş. Evet. Baktığın zaman şöyle diyorsun. Keşke Sovyetler Birliği yıkılmasaydı.
Oda TV'den mutlu günler. Ben Can Özçelik. Odatv YouTube kanalında Türkiye'nin konuştuğu konuları derinlemesine incelemeye, araştırmaya, tartışmaya devam ediyoruz. Geçen ay İtalya'da önemli bir kitap piyasaya çıktı. Papa Ölmeli isimli kitap. Ezio Gavazzeni yazarı. Odatv okuyucuları bu ismi hatırlayacaktır. Geçen hafta da bu kitapla ilgili ayrıntılı bir röportaj yayınlamıştık. Şimdi kitabın önemi şu: 1981 yılında Mehmet Ali Ağca tarafından gerçekleştirilen Papa suikastini derinlemesine inceliyor. Kitapta daha önce yayınlanmamış polis raporları, mahkeme kayıtları, anılar, anekdotlar ve o dönemi tanıkları ayrıntılı bir şekilde suikasti, suikast sonrasını ve öncesini inceliyor. Şimdi biz de bu konuyu konuşmak için Papa suikastini gerçekleştiren isim olan Mehmet Ali Ağca ile birlikteyiz. Papa suikasti emrini Asala'dan mı aldınız?
Ya bu yani bu hezeyandan öte sadece bana karşı değil bakın. Bu bütün Türk milliyetçilerine, bütün ülkücü harekete karşı korkunç bir yalan ve iftiradır. Şimdi bu adamın elinde bunu ispat edebilecek bir tane belge yok. Ama benim elimde bu adamların, bu adamın yalanlarını, iftiralarını yürütebilecek birçok belge var. Ya mantıklı konuşalım. Neredeymiş bu adam? Bir tane, sadece bir tane belge göstersin arkadaş.
Sizi sorgulayan hakimin kendisine sizin Ermeni olduğunuz yönünde bir izlenim edindiğini, polise ilk yakalandığınızda Ermeni olduğunuzu söylediğiniz yönünde bir iddia var.
Ya iddia falan değil. Bu çok aşağılık bir iftira. Şimdi açık konuşalım. Ermeni olmak, Rum olmak veya Musevi olmak, Hristiyan olmak bunlar bir suç değil.
Ama bir Türk milliyetçisine bu iftirayı atmak çok aşağılık bir davranıştır. O hakim dediğiniz, o savcı İtalyan dediğiniz de CIA'nin maşası bir kukla. Bir kukla olduğu için, tamam mı? Ben onu dünyaya rezil ettiğim için benden intikam almak için her şeyi söyleyebilir. Gayet normal yani.
Asala terör örgütü Papa'ya Türkiye'ye gitmemesi yönünde tehdit yapıyor. Sizin yaptığınız tehditler de Asala'nın yaptığı tehditlerle aynı döneme denk geliyor. Siz bunu nasıl yorumluyorsunuz? Tesadüf mü?
Ya burada baksanıza, bir benim mektubuma bakın. Ben diyorum ki Batı emperyalizminin manevi komutanı Türkiye'ye gelmesin. Ya bu adamlar Batı emperyalizmin bir parçası. Asala kimin maşası? Asala kimin katil sürüsü? Batı emperyalizminin ya. Benzerlik olamaz ki orada. Ha, tehdit etmiş falan olabilir. Gitme, Türkiye'nin reklamını yapma demiş olabilir ama bu normal çünkü Papa'yı tehdit eden 10 tane 20 tane örgüt vardı. Aşırı solcu Kızıl Tugaylar Papa'yı ölümle tehdit etti. Sovyetler Birliği'nde, Polonya'da birçok kimse, aşırı komünistler Papa'yı ölümle tehdit etti. Ne yapalım şimdi bunların hepsini Papa suikastinden sorumlu mu tutalım?
Hiçbir şekilde temasınız olmadı mı Asala terör örgütüyle?
Bak bak, Asala'yla en küçük bir teması olan kim varsa o şahsı idam etmeyen bu sistem şerefsizdir. Bak benim evladım olsa, Asala'nın maşası olsa onu ilk ben idam ederim.
Peki
Ya böyle bir saçma şey olur mu ya? Ya millet çıldırmış arkadaş ya.
bir soru da şimdi
Artık milletin beyni yıkanmış. Gelen her habere inanıyorlar. Bak tamam, Odatv yayınladı. Ama bana söz hakkı da verdiniz. Teşekkür ediyorum.
peki bir soru da polis raporu, kitapta yer alan polis raporu, o polis raporundan bahsediliyor. Ermeni olduğunuza yönelik bir tespit var.
Evet.
Siz diyorsunuz ki bu bir iftira. Asala'yla da bir temasım, şunu soracağım, Asala'yla da bir temasım yok diyorsunuz.
Tabii bak şimdi Türkiye'de
Sadece iftira diyerek bu rapora bir karşılık vermek çok ikna edici değil. Başka dayandığınız somut örnekler var mı?
bak şimdi beni iyi dinle. Şimdi o polis raporu, istihbarat raporlarına bakarsan sen onunla bir sürü Bulgarları tutukladılar ya. Bulgaristan'ı tutukladılar, yargıladılar, Libya'yı suçladılar. Herkesi suçladılar. Öyle 1000 tane rapor var. Hani delil nerede? Delil.
Sen bana bir tane delil göster ha. Ermeni diye suçluyormuş. Ya Türkiye'de Ermeni soykırımına karşı en çok, bak beni iyi dinle, en çok mücadele eden kim?
Hayır, Ermeni diye suçlamıyor. Kendinizi polislere Ermeni olarak tanıttığınızı söylüyor.
Doğu Perinçek. Bugün Doğu Perinçek Ermeni olmakla suçlanıyor ya. Böyle bir saçmalık olabilir mi ya?
Kitapta geçiyor yine. 11 Mayıs 1981'de Roma'da bir kafede, kafenin ismi de var kitapta, Asala örgütüne bağlı bazı temsilcilerle görüştüğünüz iddiası var. O tarihte neredeydiniz?
Ben Roma'daydım, evet. 9, 10, 11, 12, 13 Roma'daydım ve terörle mücadele merkezinin restoranında yemek yiyordum.
Restorana nasıl giriyorsunuz?
Terörle mücadele merkezinin tam bitişiğinde özel bir restoran. Ya polisler çıldırdılar ya. Ya bu adam her gün bizimle yemek yiyordu. Böyle bir şey olamaz diye çıldırdılar. Saçlarını yoldular ya. Hangi Ermeni şeyi kardeşim?
Peki bir soru. Geçen yılda sizinle bir röportaj yapmıştık ama orada da sormuştum, yine soracağım. Papa'ya suikast emrini kimden aldınız?
Ya hiç kimseden almadım arkadaş. Ben kendim karar verdim. Yani her insan bir kukla olmak zorunda mı?
Peki organizasyonu nasıl, peki bu organizasyonu nasıl gerçekleştirdiniz?
Böyle bir şey var mı? Ben adamı zaten tehdit etmişim Türkiye'ye geldiği zaman.
Tek başınıza mı planladınız ve bütün organizasyonu siz mi yaptınız?
Tabii tabii kesinlikle ya, zaten halka açık bir meydan Vatikan meydanı. Yani Beyaz Saray'a girmiyorsun ki, Kremlin'e girmiyorsun ki. Orası halka açık, adam orada giderken kurşunu atıyorsun. Olağanüstü bir şey de değil yani.
Bu kadar basit mi bir suikast?
Ya basit şöyle bak. Bana para yardımı yapan arkadaşlarım oldu. Pasaport bulan arkadaşlarım oldu. Silah bulan arkadaşlarım oldu. Kim bu?
Kimler oldu mesela?
Ya en önemlisi Abdullah Çatlı kardeş. Şimdi sen bak bana Asala diyen Abdullah Çatlı'ya Asala demiştir. Yani Asala'nın maşası Abdullah Çatlı diyen de ya akıl hastasıdır ya da korkunç bir yalancı ve iftiracıdır. Benim en yakın arkadaşım Abdullah Çatlı ya. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Peki Abdullah Çatlı size nasıl para yardımında bulundu ve pasaport sağladı?
Ya pasaportu biliyorsun ben kullandığım. Yani Vatikan'da benim üzerimde çıkan pasaport nedir? Faruk ismine yapılmış, Nevşehir Emniyetinden alındı. Bunu kim aldı? Abdullah Çatlı. Getirdi bana gümrükte verdi. Gümrükte, Kapıkule'de. Geçerken orada ülkücü arkadaşlar vardı. Onlardan da bir para topladı. Yaklaşık 7-8 bin dolar, belki 10 bin dolar. Bana aylarca yetti. Daha sonra başka kaynaklar falan. Yani her şey, bütün belgeler apaçık ortada. Şimdi bu İtalyan iftiracı bir başka iftirası var. Diyor ki Mehmet Ali Ağca gitti İtalya'nın Sırbistan'daki büyükelçiliğinden vize istedi diyor.
Evet.
Neyle? Bir Ürdün pasaportuyla. Ürdün pasaport vize almadan giremiyor İtalya'ya. Şimdi Orada İtalyan istihbaratı da demiş ki bu adam işte Mehmet Ali Ağca aranıyor, Papayı vuracak, vize vermeyelim. Yahu ben Mart ayında bak 81 Mart ayında Viyana'dayım. 10 tane ülkücü var şahit. Sadece 4 Nisan'da Viyana'dan İsviçre'ye geçtim. Pasaportun üstünde yazılı bunlar ya. Yani şimdi ben daha önce bak Mart'tan önce bu vize yalanından önce ben İtalya'ya uçakla girdim. Bak otobüs arabayla girdim. Gemiyle girdim. Trenle girdim ya. Yani sadece bir bisikletle girmediğim kaldı.
Kim?
İtalyan sınırlarını delik deşik ettim, anlıyor musun?
Peki en son suikastten önce girdiğinizde, İtalya'ya girdiğinizde yanınızda kim vardı?
Hiç kimse yoktu, ben yalnızdım ha.
Tek başınıza mıydınız?
Bir de bir şey söyleyeyim sana. Ya benim o İtalya'da oturma iznim vardı kardeşim. Oturma izni resmi ya polisten. Bak İtalyan polisinden ben oturma izni almışım ya.
Ya ama sahte pasaportla giriyorsunuz.
Tamam ya, tabii ki sahte pasaport. Tamam da yani ama bak bu İtalyan yazar iftiracı diyor ki Mehmet Ali Ağca diyor 1981 Mart ayında gitti Belgrad'da İtalyan Büyükelçiliğinden vize istedi. Bunun Ağca olduğunu tespit ettiler. Sahte Ürdün pasaportuyla diyor. Ona vize vermediler. İşte Papa'ya suikast yapacaktı falan. Ürdün pasaportunu da buna Filistin Kurtuluş Örgütü aldı falan. Ya bunlar hezeyan ya. Görmüyor musun? Bak basit bir araştırma yap, göreceksin ya.
Oturma iznim var diyorsunuz İtalya'dan.
Ya şimdi İtalyan istihbaratı beni tespit etti de dokunmadı mı dersen bak buna bir şey söyleyemem. Buna bir şey söyleyemem. Belki de tespit etti, dokunmadı. Çünkü orada Papa birçok kimseyi rahatsız ediyordu. P2 diye bir böyle CIA'nin bir maşası bir örgüt vardı. P2 yani Propaganda 2 diye bir Gladio çetesi vardı. Onların da Papa'yı vurma planı varmış. Ya olabilir arkadaş. 10 tane örgütün, 10 tane devletin Papa'yı vurma planı olur. Ama ben de gittim vurunca ne yapacak? Hepsinden şüpheleneceksin. Olay bu. Bu kadar basit.
Ama sizin İtalyan istihbaratıyla bir bağlantınız yok.
Yok, daha sonra geldiler, cezaevinde bağlantımız oldu ama daha önceden de yoktu.
Cezaevindeki bağlantı suikast girişim, yani suikasti aydınlatmak için mi yoksa başka bir taleple mi geldi İtalyan istihbaratı?
Ya yok ya, ne aydınlatması, hepsini biliyor, her şeyi biliyorlardı ya. Geldikleri talep nedir biliyor musun? Amerika, Vatikan, Avrupa, NATO, Gladio, Sovyetleri yıkmak istiyorlar. Sovyetleri yıkmak için zaten her türlü mücadeleyi yürütüyorlar. Ekonomik, sosyal, siyasi neyse. Bak bana dediler ki Vatikan adına, Amerika adına bu olayı dediler Kremlin'in üzerine yıkalım, KGB'nin üzerine yıkalım ve burada da Bulgarları kullanalım, Bulgar devletini.
Oradan işte Bulgaristanlı diplomatlara tutuklama emri çıkarıldı. Biri tutuklandı. Ya Bulgar devleti yargılandı. 2 sene Bulgaristan'la İtalya arasında diplomatik ilişkiler kesildi tamamen. Anlıyor musun?
Siz bunu Sovyetler Birliği tarafından organize edildiğine yönelik bir bilgi mi verdiniz de?
Hayır, hayır, onlar dedi ki bir montaj yapalım. Ya bir tuzak kuralım Sovyetler Birliği'ne karşı.
Tamam, yani siz bu tuzak için evet dediniz mi?
Evet, tabii ki evet dedim. Bana iyi, bana göre hava hoş. Ne var? Zaten o zaman Sovyetler Birliği'ne düşmandım. Ama bugünkü dünya politikasına baktığın zaman şöyle diyorsun. Keşke Sovyetler Birliği yıkılmasaydı da dünya tek kutuplu bir dünya olmasaydı.
Yani şöyle bir şey diyebilir miyiz?
Bir denge olarak Sovyetler Birliği bir denge olarak kalsaydı daha iyi olurdu.
Sovyetler Birliği'ne kumpa şöyle diyebilir miyiz?
Anladın mı?
Papa suikastini Sovyetler Birliği'nin üstüne yıkmak için İtalyan istihbaratı ile beraber kumpas kurdum diyorsunuz.
Evet ama bak, İtalyan istihbaratı burada bir kukladır. Bak bunun emri de kimden geldi biliyor musun? Beyaz Saray'dan. Ronald Reagan ve Polonyalı antikomünist Papa beraber karar verdiler buna.
Papa sizi ziyaret ettiğinde de bu konu gündeme geldi mi?
Hayır gelmedi, zaten olay bitmişti. Bulgarlar bir yıl önce tutuklanmıştı. Gerek yoktu konuşmaya.
Peki Papa teşekkür etti mi bu desteğiniz için? Yani Sovyetler Birliği'nin üzerine yıkılması olayı için.
Ya tabii ki Vatikan teşekkür etti zaten, orada çok büyük olaylar var. Beni Emanuele Orlandi olayıyla birlikte serbest bırakacaklardı biliyorsun. Şu anda Vatikan'daki en büyük sır nedir? Emanuele Orlandi olayı. Yani bunu CIA, İtalyan istihbaratı, Vatikan'ın içinde birileri bu çocuğu kaçırdılar. Bu da Vatikan istihbaratından bir adamın kız çocuğu, biliyor musun?
Evet.
Ne? Kaçırdılar. Bir tiyatro oynadılar. Ağca dediler 20 Temmuz günü bırakılmazsa Emanuele'yi öldüreceğiz falan filan.
Bunu yapan da İtalyan istihbaratı mı?
Tabii tabii ama CIA ile birlikte. CIA ile birlikte yaptılar bunu. Burada o kadar çok delil var ki. Bak 50 tane belge var elimde. Bunu ispat edebilecek. Fakat bu kadar önemli bir konuyu bir film yapamıyor. Bir televizyon dizisi yapamıyoruz çünkü maalesef futbola, Ronaldo'ya 2 yılda 500 milyon euro verenler bunun %1'ini bu filme yatırım yapmak istemiyorlar.
Netflix bir belgesel çekecek diye söylemiştiniz. Sizinle görüşmeler yapmıştı.
Ya bir röportaj yaptılar tabii, basit bir röportaj. Daha sonra biliyorsunuz Vatikan Girl diye bir şey yaptılar. Bu 4 bölümlük Emanuele Orlandi belgeseli yaptı ya Netflix.
Evet.
160 ülkede yayınlandı 2 yıl önce. Yani bu çok büyük bir olay. Ama ortada hakikat yok. Netflix saçma sapan bir şey yaptı. Gülünç bir şey yani.
İlkel bir masal. Hakikat yok. Giremiyor. Ya korkuyor ya da bilmiyor ya da anlamıyor. Olay bu.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun yayınımıza katıldınız Mehmet Ali Ağca.
Ben teşekkür ediyorum Odatv'ye.
Odatv YouTube kanalında Mehmet Ali Ağca, Papa suikastini gerçekleştiren Mehmet Ali Ağca ile birlikteydik. Başka bir programda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.